Biga'nın kuzeybatısında meydana gelen mikro deprem aktivitesi. Bunlar e, güncel depremler. Geçmiş yıllara da bakarsanız benzer e, epicenter diye tabir ettiğimiz bu deprem yerlerinin yoğunluğunu görmeniz mümkün. Biga Yarımadası'nda hem tarihsel dönem içerisinde, yani bin dokuz yüz yıllardan önce meydana gelmiş, hem de aletsel dönem diye tabir ettiğimiz bin dokuz yüz yıllardan sonra meydana gelen büyüklüğü altı buçuk ve üzerindeki depremleri gösteren bir harita. Günümüzdeki e, mevcut e, fay haritasıyla oldukça uyumlu olan Gelibolu Saros Körfezi'nden Yunan anakarasına doğru uzanan Kuzey Anadolu fayının en batı ucundaki fay sisteminin ürettiği e, depremler. Yine Kuzey Anadolu fayının Biga Yarımadası'ndan geçerek e, yine e, Ege Denizi'ne doğru uzanan e, güneydeki e, Çan Biga fay zonu, Yenice Gönen zonu ve diğer fay zonlarının ürettiği depremler ve daha güneyde Edremit Körfezi'nde meydana gelen bin dokuz yüz kırk dört depreminde Edremit e, Körfezi fayının, Edremit fayının ürettiği bir depremi gösteren bir harita. Biga Yarımadası olarak adlandırdığımız Türkiye'nin Kuzeybatı Ege bölgesinin önemli bir tektonik aktivite bölgelerinden bir tanesi olduğunu biliyoruz. Esasında bu bölge hem farklı geometrilerdeki fayların oluşturduğu bu yoğun depremselliğe sebep olan farklı fay e, uzunluklarına sahip bir bölge. Aynı zamanda e, mikro deprem aktivitesinin de en çok olduğu bölgelerden bir tanesi. E, ülkemizin bilinen bir e, gerçeği, deprem ülkesi olmasına sebep olan esas kaynağımız bizim sismik kaynak olarak adlandırdığımız e, faylar. Sadece bu bölgede değil, Türkiye'nin birçok bölgesinde hem aletsel dönemde hem de geçmiş dönem olarak adlandırdığımız bin dokuz yüz yıllardan önce e, tarihsel dönemlerde meydana gelmiş çok sayıda deprem var. Bu depremlerin de önemli bir kısmı da yıkıcı niteliğe sahip. Bunların belli dönemlerdeki kalıntılarını, etkilerini e, kayıtlarda görmekteyiz. Şimdi Biga özeline geldiğimizde ise Biga hakikaten e, Anadolu'nun önemli tektonik unsurlarını barındıran, e, geçmişte de bu tektonik unsurların e, zararlı etkilerini, yıkıcı etkilerini e, karşımıza çıkartan bir bölge. bin dokuz yüz on iki Saros Körfezi depremi, bin dokuz yüz elli üç Yenice Gönen depremi, bin dokuz yüz kırk dört Edremit Körfezi depremi bilinen önemli depremlerimizden bazıları. Yine Biga Yarımadası'nda oluşmuş. Son olarak iki bin on yedide Ayvacık'ta meydana gelen deprem beş nokta dört büyüklüğünde. Yine iki bin on dokuzda beş nokta üç büyüklüğünde Ahmetçe'de meydana gelen deprem. Ee, akabinde günümüze değin olan süreç içerisinde iki bin yirmi dört, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi beşli, e, yine yıllarda dördün üzerinde belirli, e, süreçler içerisinde meydana gelen depremler var. Şimdi tabii bu depremler bize bölgenin, e, gerilmesinin sürekliliğini anlatıyor. Bu ne anlama geliyor? Sadece bu bölgenin değil, bu bölgeyi etkileyen bu tektonik, tektonik hareketlerin içerisinde bu etkileşimi sağlayan farklı fayların birbirine uyguladıkları belli gerilme transferleri olabiliyor. Birinci neden bu. İkinci neden, e, bağımsız bölgeler içerisinde, örneğin Biga Ayvacık'ta ya da Biga'nın kuzeybatısında veya diğer alanlarda, Gönen tarafında, bu fay topluluklarında yer içerisindeki kayaçların birbirine uyguladıkları gerilmeler sonucunda kırılma diye, yani sizin fay olarak bildiğiniz kırılmalar sonucu belli büyüklükteki depremleri biz görüyoruz. Bunlar yeni değil. Yani sizin ilk sorduğunuz sorudan, e, yola kalkarsak bu son iki üç aya ya da daha kısa bir süre içerisinde meydana gelen depremler değil. E, yüzyıllardır meydana geliyor. Ancak biz sayısal olarak bunları gözlemlemeye, ölçmeye, yani sismometre dediğimiz deprem kayıtçılarına, deprem sensörleriyle bunları ölçmeye son yirmi beş otuz sene içerisinde daha fazla sayılarını artırarak, e, daha iyi sonuçlar alabiliyoruz.